Al lan. Al. Bak bu kıyamı da unutma, tamam mı? Bak Ronaldo, Van Dijk, kendi kaleme atıyorum. bir sıfır. Şu an top durum oldu iki sıfır abi, tamam mı? iki sıfır. Kendi kaleme bilerek attım. Sen gül. Gül. Eğer ben bu maçı çevirmezsem adam değilim. Hadi bakalım. Ronaldo. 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 Ceza sahasına doğru girdi. Ronaldo. Oğlum vur artık. Allah'ın belası adam vur. Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. D L S yirmi birde yine kaldığımız yerden on üçüncü sezonda maçlara devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi mağlubiyetsiz sadece bir beraberliğimiz var arkadaşlar. En son Eylül Kupası karşılaşması yapmıştık. Bastık bakalım. Ajo Team diye bir rakibimiz geldi. Onun da son beş maçı fena değil arkadaşlar. Bakalım. Yani efsanevi oyunculardan da oluşuyor. Kalecisi siyah. Bakalım bu arkadaşımız karşısında neler yapacağız. Bizleri neler bekliyor olacak hep beraber göreceğiz. Yine üzerimizde kendi formamız var arkadaşlar. Bu arada Ayaz Game T R arkadaşımıza da formasını yaptık. Hediyesini teslim ettik. Bilginiz olsun. Ronaldo. Onu geçti Pogba. Tekrardan Ronaldo. Neymar tehlikeli geleceklerdi ama kapattık orayı. Courtois. Çıktı, uzun oynadı. Tehlikeli bir pas. Kaleci Courtois uzandı ve aldı topu. Abi Courtois'ın pasları devamlı kısa düşüyor, anlamadım ya. Griezmann. Adam tehlikeli geliyor arkadaşlar.
It's Messi with the ball. Well timed there.
Hazard, kaptık topu.
Great defending.
Bu bir şans olabilir. Mbappe çok güzel pas Ronaldo'ya. Geriye döndü Messi.
It's Messi with the ball.
Messi. Boşta bir arkadaşını aradı, kaldırdı topu. Tekrardan Ronaldo'yu gördük. Neymar'a mükemmel pas.
They're appealing, but he's onside.
Defans arkası.
Oh, determined challenge there.
İki kişi arasından çıkamadı doğal olarak. İki kişi arasından yani abi ne oldu şimdi?
Striker's ball.
Ne oldu kardeşim? Messi ceza sahasına doğru sokuldu Messi.
And he scored.
bir sıfır.
His teammates swarm him, and rightly so.
Yani on üçüncü sezonmuş. on birinci sezonmuş. Buna bakmıyor arkadaşlar. Adamın son beş maçı güzeldi.
That goal has changed the shape of the game.
Çünkü sadece bir tane mağlubiyeti vardı.
Let's see what happens now.
Ee, güzel oynamıştı. Gördüğümüz kadarıyla tehlikeli bir rakip olduğunu anlamıştık ama yani böyle hemen tak diye de gol yemeyi beklemiyorduk.
He's read that one absolutely perfectly. Oh, defending. Here's Ronaldo.
Beklediğimiz gibi beklemediğimiz gibi oldu.
Not much in it there at all.
Kısacası offside. Van Dijk topun gerisinde offside kullanacak. Dünkü videoda arkadaşlar e, güzel bir like gelirse sizlere de e, özel forma, sizlerin arasından seçtiğim beş kişi özel forma yapacağım, bilginiz olsun.
Neymar.
İçeri doğru bir pas. Alexander Arnold çok soğukkanlı bir hareketle topu uzaklaştırıyor.
Ooh, quality defending there.
Mbappe'ye gelmeden Chiellini de kaldı.
Mbappe.
Soru cevap videosu da gelecek bu arada yakın zamanda. Kadro yorumlama gelecek. Attığınız güzel goller serisine devam edeceğiz arkadaşlar ama hepsi için zaman ihtiyacımız var.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Böyle arda arda tak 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 arda arda hepsi bir anda olmuyor.
Sends it forward.
Anlayışınızı bekliyoruz bu konularda. Hepsi gelecek ama sabredin.
Back to the goalkeeper.
Ee, dış mekanda vlog çek diyen arkadaşlarımız var.
He's headed the ball forward.
Onlar için de planlarımız, e, projelerimiz var arkadaşlar.
Neymar. Good clean challenge.
Tamer'le birlikte, Grand Pitam'la birlikte.
Won the ball back again.
E, onları da en yakın zamanda sizlere umarım ulaştırırız.
Neymar. Oh, wayward pass.
Ve ilk yarı kırk beş artı bir yakaladık topu.
Oh, this could be costly.
Ronaldo kaleciyle karşı karşıya bir bir. Güzel oldu be.
Corner will be.
Harbiden güzel oldu. İlk yarıyı bir bir eşitlikle kapatmamız rakibimizin yapmış olduğu büyük bir hatada çok güzel oldu abi.
Celebrations are over. Half time and a chance for the managers to do their work.
İlk yarı eşit bir şekilde bir bir skorla kapatıyoruz. İkinci yarıya başladık arkadaşlar.
And a chance to have a word with their players, and it's still anyone's game.
Şimdi top Alexandro'da. Sol kanattan bindireceğiz Alexandro ile. Alexandro.
This player is taking on the opposition.
Adamın üstüne üstüne gittik. Çalım atıp geçecektik ama ayakta uyuyor abi.
Nifty bit of footwork there.
Bildiğin ayakta uyuyor. Van Dijk. Courtois. Neymar.
Headed on.
Kafayla çok güzel indirdi.
They're moving the ball about so well.
Mbappe. Mbappe sıyrılma çabası.
He loves to go past players with the ball.
Çakal. Ama ben sana o çakallığı gösteririm kardeşim.
And it's Ronaldo.
Messi, Neymar. Çalım atacağımı bildiği için bir adım geriye duruyor.
And he's given possession away in a dangerous place.
Ronaldo uzaklardan denedi, defanstan döndü.
Oh, a chance now to turn defence into...
Pogba'dan kapıyoruz.
Not a good decision there.
Sterling mükemmel kaptı.
This could cost the team.
Kaleci çıkarttı korner.
The replay will give us a closer look.
Ah ulan be. üç kişiden mükemmel söktük topu ama korner. Pogba vurdu. Ronaldo iki bir. Girecek abi o top. Dakika altmış. O top girecek. Bir şekilde girecek abi.
They're kicking off after that goal. Will they change their approach to this match, though?
bir sıfır geriden gelip yine iki bir öne geçiyoruz. Güzel karambol yaşandı orada ve Ronaldo'nun önünde kaldı.
He dribbles the ball forward.
Durum iki bire getirdik. Güzel oldu be. Dakika altmışlar en sevdiğim.
Lovely pass.
Ronaldo. Neymar'ın koşana doğru geçmedi.
Nice work there.
Silva'ya çarptı top. Pardon, Silva'ya çarpmadı. Silva'nın topu başkasına çarptı. Chiellini.
Passed well. Now, this could be costly.
Messi.
This really takes the pressure off the defence.
Hazard. Geriye döndü Courtois. Neymar.
That's nicely played.
Ronaldo'dan Mbappe'ye güzel pas.
Oh, this is crisp passing.
Mbappe. Mbappe şımardı birazcık. Pasını aktardı ve kaptırdı.
Well cut out. That's good link-up play.
Aynen, ne zaman böyle şımarsak hemen hata yapmaya başlıyoruz. Neymar orta yuvarlakta. Derinlemesinin pas defans arkasına geçmedi.
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
Alexander Arnold. Courtois. Neymar. Neymar'a da gelmedi abi. Alexander Arnold top bir orada bir burada. Karşılıklı top kayıpları.
Mbappe.
Mbappe defans arkasına yine ama Ronaldo çok geride kalıyorsun be kardeşim. Topunu keseceğim bak ha. Bak topunu keserim. Van Dijk. Van Dijk geriye döndü Courtois. Uzun oynadı. Neymar. Orta çizgide. Çok güzel pas.
Cut it back inside.
Ronaldo. At çalımını kardeşim. İki kişiden sıyrılacaktık.
Lovely bit of skill there. Perfectly executed.
Ama Sadio Mane'de kaldı top.
Neymar.
Neymar. Adam bastırıyor abi. Son dakikalar. kırk beş artı bir. Biz attık. Umarım doksan artılarda da rakip atıp eşitliği yakalamaz.
The attacker is in possession. Oh, wonderful trickery here.
Genelde böyle oluyor. Ronaldo. Yanlış bilmiyorum görmüyorsam Ronaldo attı çalımını.
You've got to admire skill like that.
Çok güzel. Çizgiye doğru kayarak müdahale.
Out for the throw-in.
Taç diyor. doksanda adam kaçtı arkadaşlar. Gol atamayacağını anlayınca uzatmaları bile oynamadan maçı terk etti. Güzel maç oldu. bir sıfır geriden gelip e, güzel bir on ikinci sezonu bu arada çıktık arkadaşlar. Bu maçı da kazanırsak veya bir puan berabere bile bitersek, bitirirsek e, adam son beş maçı full gal- mağlubiyet arkadaşlar.
That to be ending an exciting match here today.
Yani on üçüncü sezona bu kadroyla iyi bile gelmiş, ben size söyleyeyim.
Entertaining game.
It's with the defender now.
Sissoko. Oo, Sissoko, Derun. Bu adamlar güzeldir ha. Nene.
Confident pass.
Messi.
Great patience here.
Alexander'a geçti mi geçti. Van Dijk.
Well timed then. Great defense. And he's given possession away in a dangerous place.
Firmino'nun önünde kaldı top. Kaptırdık hemen. Mbappe.
Finds his teammate.
Bu kim lan?
The defender regains.
Pogba. Messi'ye doğru bir pas. Geçer mi?
Confident pass.
Nene.
Oh, determined challenge there.
Nenesinden kaptı Messi topu, içeriye doğru bir pas. Geçmedi. Çok tehlikeli paslaşıyorlar defansta.
Good ball. He quickly cleared the ball.
Bu tehlike umarım sana pahalıya, pahalıya patlamaz kardeşim.
Passing with confidence.
Pogba'yı da açtı top. Van Dijk.
And he's back in possession.
Virgil van Dijk, Ronaldo.
Here's Ronaldo.
Neymar. Neymar çalım atma çabası sıyrılamadı. Kaptırdık topu. Tehlikeli noktalar. Firmino.
Firmino.
Firmino mükemmel sıyrıldı. Messi kovalıyor Firmino'yu, geriye döndü.
Great dribbling.
Firmino. Güzel pas ama Pogba'ya çarptı. Kardeşim nasıl çarpıyor? Duvar mısın abi sen ya? Alexandra var orada. Oğlum niye bekliyorsunuz? Manyak mısınız ya? Bak.
He's onside here.
Firmino.
Oh, it's a clear chance. Quality goal. It's a bit lucky, but goal count.
Ya yediğimiz gole bak ya. Adamdan ya tam çeviririz belki de.
A few centimetres one side, and it would have surely bounced back into play.
Yediğimiz gole bak. Geç kardeşim. Geç kardeşim bak geç. Oğlum bu golün neyini izlettiriyorsun?
But it's a great finish. Let's have a look at that one again.
<laughs> Allah'ın belası salak. Al lan. Al. Bak bu kıyamı da unutma, tamam mı?
And we're back underway, but how will this team respond?
Bak Ronaldo, Van Dijk, kendi kaleme atıyorum. bir sıfır. Şu an top durum oldu iki sıfır abi, tamam mı?
Play. To go down as an own goal.
iki sıfır. Kendi kaleme bilerek attım.
He can't quite believe it.
Sen gül.
Won't give his teammates.
Gül. Eğer ben bu, bu maçı çevirmezsem adam değilim.
He's put it in his own net.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gül. Sen gülmeye devam et. Son gülen iyi gülermiş. Çevirmezsem adam değilim abi.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Aha. Al al ben de sana. Tamam. Teşekkür ediyor.
Passed well.
Geri zekalı salak.
He's unstoppable with the ball.
Sanki sana maçı vereceğim.
Good distribution.
İzlettirdiğin için tamam mı? Sinirlendim, al lan dedim. Bir tane de ben atayım sana.
Back to the goalkeeper.
iki sıfır.
Really good possession here.
Risk abi, riski göze aldık. Adam bir tane daha atsa şu an üç sıfır olacak. Veya iki iki iken bir tane daha atsa üç iki belki yeneceğiz veya üç üç bitecek. Yani bunlar hep risk arkadaşlar.
This challenge there.
Hazard. Ona geçmedi.
It's Ronaldo!
Ronaldo.
Oh, he scored. He's so easy.
Al şunu bir tane. otuz sekiz dakika otuz sekiz.
Manager really pleased.
Aha, aynen. Aynen aynen. Tebrik ediyorsun.
More of the same.
Aynen. Tamam. Sen şunu bir izle önce.
Here's how they did it.
Tamam bak. Gördün mü gol nasıl atılıyor? Yok sana. Dakika otuz sekizler arkadaşlar.
That goal has changed the shape of the game.
Geriye döndü.
Let's see what happens now. Defender in possession.
Geriye döndü Derun. Umarım top çevirmez böyle mal mal. Adam gibi topunu oynarsa maç bende abi.
Great passing there.
Eğer oynamazsa gitti.
Finds his teammate.
Maç gitti. Aldığımız risk, risk bir tarafımıza girdi yani söyleyeyim. Hazard. Hazard'ı geçmedi. Tehlikeli bir pas.
Oh, confident defending.
Chiellini defansta.
Neymar.
Neymar kırk beş artı bir, iki bir gerideyiz ve son düdük geldi.
Great first half here. Some fantastic goals.
iki bir gerideyiz arkadaşlar.
Some positive words from the manager, and we'll be back after the break.
İlk yarı iki bir gerideyiz. Kendi kalemize attığımız, bilerek attığımız golle durum iki bir şu an. Bakalım ee, ikinci yarıda çevirebilecek miyiz? İyi mi yaptık? Kötü mü yaptık? Gaza geldik bir an. Sinirlendim abi. İzlettiriyorsun. Neyini izlettiriyorsun lan? Bir de adamın kadrosu basitti ya. O yüzden. O yüzden kendi kaleme attım. Hadi basacak mısın birader bu arada? Bugün basar mısın, yarın mı gelelim?
Impact on the pitch.
üç oyuncu değişikliği birden yaptı. Ve ikinci yarıya başladık arkadaşlar.
Good ball.
Pogba.
Pogba, Ronaldo'ya güzel pas.
Neymar.
Neymar. Attı çalımını. Neymar mükemmel sıyrıldı. Ceza sahasına doğru girdi. Neymar iki iki dakika elli bir. Güzel. Erken gol bulmamız güzel oldu. Erken gol bulmamız güzel oldu. Sen bunu da bir izle kardeşim. Hadi bakalım. Sen bunu da bir izle. Heh. Tam doksana nasıl atılır? Ders bir.
And the crowd are well behind their team now they've got that goal.
Neymar'ın golüyle dakika elli birde durumu iki ikiye getirdik.
We're back underway.
Güzel gol oldu.
That's good link-up play.
Çevirmemiz lazım. Eşek değiliz ya.
Their passing has been so accurate.
kırk dakika var. Bir tane gol atarız herhalde.
He steps up to steal the ball.
Geriye döndüler. Umarım top çevirmez abi. Adam gibi dediğim gibi bak topunu oynarsan maç bende abi.
That's nicely played.
Sissoko. Sissoko'nun yeri doğru mu bu arada? Orada mıydı? Orada mı oynuyordu o adam?
Firmino.
Sol tarafa doğru Firmino'dan mükemmel pas. Siktir et şimdi Sissoko'yu, Misokko'yu, Pogba. Adam geliyor abi. Mbappe. Sana ne Sissoko'nun yerinden ya.
Mbappe.
Adam gibi topunu öne geçti.
He slipped with the ball, but missed.
Mbappe, Messi.
Oh, this is crisp passing.
Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo.
It could be a chance here.
Ceza sahasına doğru girdi. Ronaldo. Oğlum vur artık.
Keeper eases the pressure.
Allah'ın belası adam vur. Salak salak artistik hareket yapıyoruz. Vallahi bir tarafımıza girecek kendi kalemize attığımız gol ya. Van Dijk. Kurta uzun oynadı Mbappe.
It's with the striker now.
Bu kim abi? Bu adamın ismini ismi nasıl okunuyor ya?
Finds his teammate.
M L C R T Y X Z Y Q bilmem ne.
Neymar.
Öyle bir isim var ya. Ronaldo. Mbappe. Tekrardan Ronaldo'ya güzel pas.
Passing the ball really well.
Neymar'ın koşana doğru atamayacağız. Vallahi atamayacağız.
Confident pass. Good clearance. He really got behind that.
Ferrer. Bu adamın ismini abi. Bu adamı çıkart kardeşim oyundan ya.
Good ball.
Ronaldo. Neymar'ı düşündük geçmedi.
Well read.
Defans arkasına dakika seksen iki seksen üçler. Eyvah atamayacağız. Vallahi atamayacağız.
And it's Ronaldo.
Atamayacağız. Ronaldo.
Well intercepted.
Neymar'a güzel pas. Sıyrılsak tehlikeli olabilir.
Neymar.
Neymar. Çok güzel sıyrıldık. İçeriye doğru pas koydu ayağa.
You've got to admire skill like that.
Dakika seksen beş, orada bir hata gelir mi?
Passed well.
Gelmedi. Hala top rakipte Firmino.
That's nicely played.
Vallahi atamayacağız abi. Eyvah eyvah eyvah. Kendi kalemize golümüzü attık.
Passed inside.
Dakika, dakika doksan atamayacağız.
That's a dangerous area to lose the ball.
Ters bir vuruş, korner.
Corner kick now.
Son bir şans.
Can they make something of it?
Son bir şans abi. Dakika doksan.
And the coach is changing things round.
Dakika görmüş olduğunuz gibi doksan. Yaptık ortayı. Pogba. Kornerlerin ustası.
He's
Vur kafayı, üç iki be.
surely
üç iki be. Helal lan Pogba.
the header there, no chance for the keeper. It's
Oh be. Ulan adam ne do ne döndü dolaştı ya.
time for a fresh player to enter the fray.
Sanki var ya.
The players have finished celebrating and we're back underway.
Vay arkadaş, doksan artı iki, iki sıfır geriden gelip kendi kalemize attığımız gol var ya, harbiden bir tarafımıza girecekti.
Good distribution. Headed off.
üç iki bu karşılaşmayı kazandık ya. doksanda gelen Pogba'nın kornerden gelen kafasıyla ya.
No arguments there. Great performance from the player who really is in fine form.
üç iki. Oyna abi. Oyna. otuz bir elmas aldık. Bize de otuz bir elmas yakışırdı anca. otuz bir elmas aldık arkadaşlar.
Buradan kırk beş altınımızı da alalım. Eylül kupasını zaten almıştık. on ikinci sezona bu şekilde şampiyon olarak geçmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Benden şimdilik bu kadar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu F K içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu F K içerik burada, her biri özgün her biri bomba.